Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'ye acı haber geldi. Saldırıda yaralanan askerimiz şehit oldu. on üç Mayıs'ta teröristlerin havan saldırısında yaralanan uzman onbaşı Haydar Şenel, tedavi gördüğü hastanede şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde teröristlerce gerçekleştirilen havan saldırısı sonucu yaralanan uzman onbaşı Haydar Şenel'in tedavi gördüğü hastanede şehit olduğunu bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada on üç Mayıs'ta yaralanarak hastanede tedavi altına alınan Şenel, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak bugün şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boyan, boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz ifadelerine yer verildi.